Kürt İdris, gerçek adıyla İdris Özbir, 1937 yılında Kars'ta doğdu. Türkiye'nin en tanınmış kabadayılarından biridir. 1970 ve 80'li yıllarda İstanbul'un yeraltı dünyasında etkili bir isim olmuştur. Özellikle Beyoğlu, Tarlabaşı ve çevresinde saygı gören bir figür olarak bilinirdi. Kürt İdris, klasik delikanlı kabadayı profilindeydi, mafya liderlerinden farklı olarak racona sıkı sıkıya bağlı bir kişiliği olduğu söylenirdi. Özellikle güçsüzleri koruyan, adil davranan ve haksızlık karşısında sessiz kalmayan bir karaktere sahip olduğu anlatılırdı. Kendi dönemindeki kabadayılardan Dündar Kılıç, Hüseyin Baybaşin, Sedat Peker ve Alaaddin Çakıcı gibi isimlerle bağlantıları vardı. O dönemlerde devletin yeraltı dünyasındaki kişilerle zaman zaman irtibat kurduğu bilinir. Kürt İdris de bu sistemin içinde yer almış ancak çoğu zaman mafyavari yöntemlerden uzak durduğu söylenmiştir. Kürt İdris, 3 Kasım 2002'de İstanbul'da hayatını kaybetmiştir. Cenazesine dönemin pek çok tanınmış yeraltı dünyası figürü, siyasetçi ve iş insanı katılmıştır. Kürt İdris'in hikayeleri halk arasında yayılmış, hatta bazı filmlerde ve dizilerde dolaylı olarak yer almıştır. Bunlardan birisi de Kabadayı filmidir. Kabadayı filminde Şener Şen'in canlandırdığı karakterin Kürt İdris'ten esinlenildiği söylenir. Kürt İdris, İstanbul'un efsanevi kabadayılarından biri olarak anılmaya devam etmektedir.